Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, birlikte yapmış olduğumuz, Ramazan ayında birlikte yapmış olduğumuz kadın budu köftelerimiz vardı. İzleyenler hatırlamıştır. Böyle gördüğünüz gibi tek tek şokladığım için kesinlikle yapışma falan olmadı. Şimdi sizlere demiştim, birlikte kızartır, birlikte bakarız diye. Gördüğünüz gibi tek tek yapışma yok, hiçbir şey yok. Bunları böyle tek tek atacağım. İlk oca- ocağımızın altını açıyoruz. Evet. Yağımız ısınsın. Ben de köftelerimi tepsime dizeyim. Gördüğünüz gibi pratik yemek. İnanın o kadar çok çıkmıştı ki bir de çok doyurucu. üç tane köfteyle doyuyoruz. Çünkü içinde pirinç var. Yanına hiçbir şey istemiyor. Kadın budu köfte tarifi. Ee, özellikle bunu deneyin derim. Kaçırmayın. Yaptığım, paylaştığım bütün tarifler, sürekli kullandığım, sürekli yaptığım, e, beğenilerek yenilen tariflerdir. Hiç şüpheniz olmasın. Yağımız ısınsın. Isındıktan sonra görüşelim. Köftelerimi ilk önce unluyorum. Dondurucuya e, yarısını unladım, yarısını unlamadan koymuştum. Bu unlamadığım bölüm. Onun için una batırıyorum. Şöyle fazla ununu çırpıyoruz. İçi buzlu çünkü. Yumurtamızı artmasın, ziyan olmasın diye ben bir, bir yumurta kırdım. İsterseniz iki yumurta birden kırabilirsiniz. İsterseniz de bittikçe ekleyebilirsiniz. Bittikçe eklemenizi tavsiye ederim. Yumurtanız çöp olması için değil. Şöyle. Altını kısacağım ocağımın biraz. Çünkü içinin de güzel bir şekilde pişmesini istiyorum. Evet. Bugün dondurucumuzda hazır olan kadın budu köftelerimizi akşam yemeği için hazırlıyorum. Kızartıyorum. Yanında da fırın patates istediler. Her zamanki gibi vazgeçilmezleri. Ben acele ettim. Siz yumurtasını çatalla döndürün. Çünkü elinize tekrar yapışıyor. Yapışan bölüm de elinizde kalıyor. Şöyle yapalım. Evet, ben hala devam ediyorum. Bu tarifi kesinlikle kaçırmayın. Tekrar söylüyorum. Şöyle bakar mısınız? Altın sarısı renginde çok güzel kızardılar. Işık dönmeden çekmek istedim. Hep koyu, yanık gibi falan çıkıyor. Çekimlerim akşama kaldığı için. Şöyle bir yumurtayla on iki tane köfte kızarttım. Siz de ona göre yumurta sayısını, sayınızı artırabilir. Köfte sayısına göre yumurta kırabilirsiniz. Ben yumurtanın içine toz biber, pul biber, kimyon, biraz da baharat eklediğinizde, tuz eklediğinizde yumurtayı iyice çırpın. Bol baharatlı seviyorsanız tavsiye ederim. Lezzeti daha da artırıyor, daha da güzel oluyor. Dediğim gibi bu kadın budu köftelerimi e, Ramazan ayında tam e, dondurucular için, dondurucum için hazırlamıştım biliyorsunuz. Videomu izle, izleyenler bilir, hatırlar. Oradan kadın budu köfte yapımı tarifini izleyebilirsiniz. Sizlere söz vermiştim. E, kızartırken, pişirirken sizlere kısa bir video atarım diye. Evet, videom da böyle. Beni buraya kadar izlediğiniz için, takip ettiğiniz için hakkınızı helal edin. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Linkimi paylaşırsanız sevinirim. Ben hala kızartmaya devam edeceğim. Size kısa bir şekilde göstermek istedim. Yapacaklara, yiyeceklere şimdiden afiyet olsun. Dediğim gibi kadın budu köftelerimin e, videosu var kanalımda. Oradan bakıp sizler de yapabilirsiniz. Tekrardan hoşça kalın. İyi akşamlar.